Hayırdır sabah sabah?
Kemal, sen takip mi ediliyorsun?
Yo. Nereden çıkardın?
Otursana.
Yani bilmiyorum nereden çıkardın?
Bak, sen gelip gittikçe bir araba oluyor bu sokakta. Ben ilk başta tabii önemsemedim. Sonra sonra benim dikkatimi çekti bu. Sen varsan o araba burada, sen yoksan yok. Ben bilmiyorum ama bana kalırsa seni birileri izliyor Kemal. Allah aşkına dikkatli ol.
Emir Kozcuoğlu.
Kemal, Nihan'dan uzak dur. Tamam, ben başlarda bir şansınız olabileceğini düşündüm. Ama anlıyorum yani şu anda kabul ediyorum, ben yanıldım. Kemal, bunlar çok tehlikeli insanlar. Siz isteseniz de ceketinizi alıp hayatınıza devam etmenize izin vermezler.
Öyle bir şey olma ihtimali yok zaten.
Öf, bir dur, lafımı kesme. Bak, takip edildiğine göre senden bir şekilde şüpheleniyor bunlar. Kemal'cim, sen bana evlattan ilerisin biliyorsun bunu. Ne olursun benim için o aileden uzak dur. Nihan'dan uzak dur.
Öyle yapacağım, merak etme.
Tamam.
Gidebiliriz. Şuradan dön. Sokağa gir. Dur şurada.
Günaydın beyler.
Yollara dökülmene gerek yoktu.
Sürprizim var sana, bekleyemedim. Bir değil iki hem de.
İyi o zaman hemen göster çünkü çok yorgunum, biraz uzanmak istiyorum.
Olmaz. Birinin biraz vakti var. Ama biri burada. Benimle evlenir misin karıcığım?
Bir daha. Asla. Emir ne yapıyorsun?
Madem yüzüğünü kaybettin, benimle bir daha evlenmen lazım. Bu sefer beni seveceksin.
Saçmalama.
Seveceksin. Bu kapıdan parmağında bu yüzük olmadan bir daha geçirmeyecek. Bu parmaktan bu yüzük çıkmayacak. Ne yüzüğünü kaybet bir daha, ne de kendini. İkinci yüzük ikinci düğün. İkinci bir başlangıç.
Emir bırak beni.
Seni bu eşikten bir daha geçireceğim. Her şeyi sıfırlayacağız.
Artık dönüş yok. Emir Kozcuoğlu önümde diz çökene kadar.